Geçenlerde Instagram story'imde dedim ki ben soru cevap videosu çekmek istiyorum. O yüzden bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz, mesaj gönderebilirsiniz. Ve sonra bir sürü mesaj aldım. Özellikle böyle bir e, soru kutucu açmadım ki çünkü oraya çok az cümle sığıyor. Öyle olsun istemedim. Daha açıklayıcı e, sorabileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz bir şekilde olsun istedim. O yüzden Mesaj attı bana birçok insan. Şimdi o soruları cevaplayacağım. Ee, soruları üzerine hiç düşünmedim. Ben soruları seçtim ve direkt Filiz Hanıma gönderdim. Filiz Hanım burada benim için ee, o soruları okuyacak, sizin gönderdiğiniz soruları seslendirecek. Ben de doğaçlama bir şekilde içimden geldiği şekilde cevaplayacağım. Ben de heyecanlıyım bu arada. Ee, birkaç gün önceydi o soruları seçtiğimde, şimdi hangi sorular gelecek çok da hatırlamıyorum. Eğer şu an dinliyorken beni senin de aklında olan sorulardan olursa onlar ne güzel olur cevapları umarım sana da iyi gelir. Benim sorum önce kendini sevmek, kendine değer vermek hakkında. Son dönemde denk geldiğim bir videoda kendimizi sevgiye değer görmek için önce sevilmek gerektiğini savunanları gördüm. Hem de yetişkinlik dönemi için. Kafam karıştı. Öz sevgi ve saygıyı kazanma çabalarımı düşündüm. Ne kadar zorlu bir yol. Yine de romantik ilişkilerde beklediğim sevgi ve değer göremeyişimi. Ama en ufak bir sevgi emaresi gördüğümde ruhumun çiçek bahçesine döndüğünü, aynaya baktığımda her halimin güzel geldiğini, bir şeyleri yanlış mı yapıyoruz yanıtlarsanız çok sevinirim. Evet, çok güzel bir soru. Şimdi öncelikle orada izlediği bir videodan bahsetmiş soruyu soran kişi. Orada bilmiyorum hangi bağlam içerisinde verildi bu. Önce birisi bizi sevecek, ondan sonra biz ancak kendimizi sevebiliriz. Bu nasıl bir bağlam içerisinde, nasıl bir konu içerisinde söylendi onu bilmiyorum ama bu soruyu duyduğum yerden cevaplamak istiyorum ben. Şunu söylemek istiyorum. Bana kalırsa bunun böyle bir sıralaması yok. Önce beni biri sevecek, sonra ben kendimi seveceğim ya da ben önce kendimi seveceğim, ondan sonra biri beni sevecek gibi bir sıralaması yok. Bana kalırsa bu beraber paralelinde giden bir şey. Ha, çocukken ama gerçekten böyle bir sıralaması var. Çocukken gerçekten önce benim bana bakım veren birincil bakım veren ebeveynlerimin beni seviyor olması lazım ki ben sevginin ne olduğunu öncelikle öğrenebileyim ve sevgiye değer sevilebilir olduğumu göreyim. Çünkü ben çocuk olarak kim olduğumu bilmiyorum, ne olduğumu bilmiyorum, sevilebilir sevilemez değerli, değersiz buna dair bir fikrim yok ve ben bana bakım veren üzerinden ve çoğunlukla anne olur bu onun gözlerinden, onun ses tonundan, söylediklerinden, bana söylediklerinden, beni tanımlayışından yani beni aynalayışından ben kendi değerimi ve sevilebilirliğimi ölçüyorum ve dolayısıyla böyle bir sıralama oluyor evet Annem beni sevdi. Ben de çocuk olarak diyorum ki evet ya ben sevilebilir bir çocuğum. Sevgiye layığım diyorum. Yetişkinlikte de bu içgörüyle kendime dair bu inanışla hayatıma devam ediyorum. Ama yetişkinlikte öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yetişkinlikte önce birisi beni sevecek sonra ben kendimi seveceğim olduğunu düşünmüyorum. Hatta mesela o mesajın devamında ben biri beni sevdiğinde çiçek açıyorum, çok daha iyi hissediyorum kısmı var ya çok güzel ve kesinlikle doğru. Çünkü böyle güzel bağlar kurmak bize gerçekten çiçek açtırır. Gerçekten de öyle. Bir bitkiyi bile severek, ilgi göstererek bakıp bakıp büyüttüğünüzde çiçek açıyor, değil mi? Yeşeriyor, çok güzelleşebiliyor. Bununla beraber şöyle çok önemli bir ayrım olduğunu düşünüyorum. Bağ kurmak önemli. Tabii ki sevgi bana iyi gelecek birileriyle birlikte olduğumda kendimi daha iyi hissedeceğim, anlaşılır ama şöyle çok önemli bir ayrım ve çizgi var bence. Bu sadece biri beni sevdiğinde oluyorsa orada bir problem var. Çünkü bu ne demek oluyor biliyor musunuz? O sorunun başında esas oradaki bir hiyerarşiye de aslında referans verdiğim bir yer olacak. Bu şu demek olmuş oluyor. Ancak biri beni severse ben kendimi iyi hissederim ve sevilebilir hissederim. O beni sevmediğinde ben sevilebilir hissetmiyorum. Yani biri bana sevgiyi veriyor. Ben tamam sevilebilir hissediyorum. Bu bir bağımlılık olmuş oluyor. Ben gerçekten kendimi sevmiş olmuyorum. Onun sevgisiyle sadece geçici bir süre kendimi seviyormuş gibi oluyorum. Bununla beraber şöyle bir hiyerarşi de olduğunu düşünmüyorum. Önce ben kendimi seveceğim. Yüzde yüz tamam harika. Şimdi ancak birinin beni sevmesine izin verebilirim ya da bir ilişkiye girebilirim. Biriyle böyle alma verme sevgi anlamında bir e, ilişki kurabilirim gibi de değil bu. Çünkü yüzde yüz seviyorum ve yüzde yüz sevmiyorum gibi bir şey söylemek de çok zor. Bu böyle ölçebileceğimiz bir şey değil ya. Bazen ilişki içerisinde Sevmediğimiz yanları da sevebiliyoruz değil mi? Bir başkasının gözünden gördükçe, güvenli bir bağlanma, güvenli bir ilişki içerisinde oldukça kendimin sevmediğim yanlarına dair başka bir perspektif de kazanabiliyorum ve dolayısıyla aslında o yanlarımı da sevmeye başlayabiliyorum. Kendime dair bir perspektif değişimi olabiliyor. Dolayısıyla aslında bu böyle burada başlıyor, burada bitiyor gibi bir şey değil. Umarım cevap olmuştur bu söylediklerim sorunuza. Hocam hiç ilişki kurmadığımız ama hayalini kurduğumuz o ilişkinin acısını neden yaşarız? Benden haberi yok ama ben acı çekiyorum. Çok saçma. Teşekkür ederim. <laughs> çok güzel soru. Zaten bununla ilgili iki videom var. Birini takıntılı bir şekilde düşünmek ve Limerence videosu. Hiç ilişki içerisinde olmadığımız ve belki de çok tanımadığın biri ise de bu. Öyle olduğunda yaşadığın şey aşk değil, sevgi değil, limerence olabilir ve çektiğin acı da aşk acısından ziyade aslında ona kavuşamamanın, arzuladığın belki ilgiyi, sevgiyi alamamanın ve belki de alamayacak olmanın değil mi? Çünkü gerçek bir bağ yoksa, bir iletişim yoksa, olmayacak gibi de görünüyorsa o acı bu arada başka bir şeyin de acısı olabilir. Yani ben bunun acısını çekiyorum ama bu karşıdakiyle çok ilgili gibi duyulmuyor. Çünkü karşıdakini ne tanıyorum, ne onun benden haberi var, ne çok iyi bir ilişkimiz var. Yok oraya dair hiçbir şey. Dolayısıyla benim bu çektiğim acı geçmişten bir yerden geliyor olabilir. Çünkü e, çocukluktan bir yerden onu demeye çalışıyorum aslında. Çünkü ebeveynlerimle kurduğum ilişkide bir bir bağlanma, biriyle duygusal romantik bir ilişkide bir bağlanma türü. Dolayısıyla oradaki bağlanma travmalarım tetikleniyor olabilir ve Travma kendi tekrardan çözülmediği takdirde kendini tekrar eden bir şey olduğu için benim aslında o tetiklenen bir başkasının bi ötekinin varlığıyla onun hayaliyle onun fantesisiyle tetiklenen bağlanma travmalarım aslında aslında özünde almak istediğim ve alamadığım o çocukluktaki yaraların, ilginin tetiklenmiş hali olabilir. Çok kötü bir cümle kurdum sanırım ama umarım <laughs> anlaşılmıştır. Yani çocuklukta aslında bebeğinlerimden alamadığım o şey ilgi ve sevgi bağlanma travmalarına sebep olabiliyor ve ben bir başkasıyla ilişki kurduğumda o bağlanma travmaları tetikleniyor ve tetiklenen travmamda aslında hissettiğim o duygular çok geçmişten gelen bir miras olabiliyor. Öyle ihtiyacım var ki ve öyle çaresiz sıkışık hissettiğim bir dönemdeyim ki çırpınıyorum lütfen kitaplar önerin. Elimizde bir tek okumak kaldı. Bu çok geliyor bana kitap önerebilir misiniz diye. Çok geniş. Yani hangi konuda hangi kitapları önereceğim? Birincisi. İkincisi çok geniş. O yüzden bir sürü kitap var. Hangi konuda sizin ihtiyacınız var? Size hangisi geliyor? Bu önemli. Ben bazı kitaplar önerebilirim aşağı yukarı. Bu çok genel geçer olur. Belki size hitap etmez ama mutlaka birilerine hitap edecektir. Ya da aralarında size hitap edecek olanlar belki vardır. Bu noktada ama şunu söylemek önemli. Eğer kendinize yardımcı olmak istiyorsanız, herkes için bu böyle. Okumak evet çok iyi, çok iyi bir yol. Ve şunu hatırlamak da çok iyi bir yol aslına bakarsanız. O yüzden de sevindirici kitap önerisi e, istemek. Birinin iki dudağı arasından çıkacak bir şeyi beklememek. Yani bana iyi gelecek bir şey söyle. Bana bir çözüm söyle. Yerine kitaplar araştırmak. Aa şöyle bir şey duydum ben. Gideyim okunuyu biraz araştırayım. Hmm, şöyle bir şey olmuş olabilir. Terapiye gidemiyorsam. Bu durum için söylüyorum bunu. Şöyle bir kitap varmış. Bir açayım, bir okuyayım, bir araştırayım. Değil mi? Öteki türlüsü bana bir çözüm ver demek oluyor ama kimse bizim için, bizim iyiliğimize, bizde niye bir şey yapamaz. Kendini iyileştirecek olan orada günün sonunda yine benim belki terapi desteğiyle, belki sevdiklerimle, belki iyi bağ kurarak, belki güzel kitapların desteğiyle, belki yoluma çıkan çeşitli videolarla, bana iyi gelecek, yarımı saracak şeylerle ama günün sonunda ben orada başrolüm. Kimse bana, kimse beni gelip böyle bir sihirli değnek değdirip değiştirmeyecek. O yüzden bu anlamda böyle işe yarayacak, kendine yardım etme anlamında işe yarayacak bazı kitaplar açıklama kısmına koyarız. İlişkilerimizi sabote eden, sürekli aynı negatif döngüyü yaratan, kaosla beslenen ve bizi sürekli dibe çeken iç seslerimizden nasıl kurtuluruz? Evet çok güzel çok önemli bir konu. Negatif, acımasız, eleştirel iç ses. Bu soruyu özellikle aldım çünkü çok fazla e, tam bu konuya dair soru gelmişti. Başlı başına bir videoda çekerim ben buna. Çok önemli olduğunu düşünüyorum çünkü. Bu konuda ben yani birçok insanın yanlış bir bakış açısı var. Yanlış derken ne demek istiyorum? Yanlış derken iyi gelmeyecek bir yer, bir bakış açısı. Benim yanlış demek istediğim bakış açısı. Bu yanımızı acımasız eleştirel, iç yanımıza sanki söküp atıp kurtulacağımız bir şey gibi bakabiliyoruz. Yani bu lanet ses def olsun gitsin benim başımdan. Onu artık hiç duymayayım, o sesi bastırayım. Davranışımız bu olabiliyor o sese karşı. O sesle başa çıkma tırnak içinde yolumuz bu olabiliyor. Oysa ben o sesin başa çıkılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Birincisi, ikincisi illa bir başa çıkma yolu aranıyorsa bastırmak, o sesten kurtulmak değil çare. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. İçimizdeki o acımasız eleştiren ses aslında çoğunlukla çocuklukta ebeveynlik yapan kimselerin sesidir. Biz o sesi içselleştiririz. Yani çoğunlukla şuna dikkat edin. Ben atıyorum şu bardağı düşürüp kırdıysam içimdeki o acımasız ses bana ne diyorsa herkesinki de bu arada kendine yine acımasızdır. Ama kendine göre başka cümleler söyler, başka bir konuşma tarzı vardır. O da şuradan gelir bana kalırsa. İşte o farklı ebeveynlere sahip olduğumuz için duyduğumuz cümleler de farklıydı. Kimi düşürdüğünde sen zaten bir şeyi beceremezsin ki olur. Kimi elinden düşürdüğünde bambaşka bir cümle duymuş olur geçmişte. Dolayısıyla bugün ben düşürdüğümde benim acımasız eleştirel sesim başka bir şey söyler. Filiz Hanım'ınki başka bir şey söyler. Ama günün sonunda hepsi acımasız ve dediğim gibi ebeveynlik yapanların bize verdikleri aslında ebeveynlik veriş şekliyle alakalı bir şeydir. Bunu da içselleştiririz. Peki içselleştirdik. O zaman niye kurtulmuyoruz? Yani geçmişte başkasının sesiymiş bu. Annemin de olsa, babamın da olsa başkasınınmış. Neden o zaman ben bu sesten kurtulmuyorum? Çünkü aslında içimizdeki farklı yanlarımız, farklı görevlere, bazı görevleri üstlenmek durumunda kalırlar. Benim içimdeki bir yanım bu sesi üstlenmek durumunda kalan bir yanım. Oysa o yanım e, benim düşmanım değil, benim iyiliğimi istiyor. Bu ses çoğunlukla oradan gelir. Yani ben e, hayatta kalmak için buna ihtiyacım var der birçok insan. Bu sesi sahip olmalıyım ki işlerim yolunda gitsin. Bu sesi duymalıyım ki arkadan bir yerden böyle bir inanışım olabilir. Ben bir şeyleri e, daha düzgün yapayım. Yoksa işte ben bunu kırdığımda kendime kötü şeyler söylemezsem daha dikkatli olmam o zaman da aslında ne olur? İşte beceriksizlik yapmaya devam ederim. Oysa hiç öyle değil. Düştüğünde zaten ben üzülüyorum. Yani zaten bardağım da kırılmış. Değil mi? Bir de kendimi acımasızca eleştirdiğimde bu bana hiç fayda sağlayan bir yerde olmuyor. Bu bana tam tersi sinir sistemimi olumsuz etkileyen bir şey oluyor. Dolayısıyla benim sinir sistemim kapanmaya gidiyor, donmaya gidiyor. Belki korkuyorum, daha çaresiz hissediyorum çeşitli yollarla. Dolayısıyla ben daha iyi bir yere gidemiyorum. O yüzden de aslında bu e, acımasız eleştirel iç sesin birincisi aslında bana e, yardımcı olmaya çalışan bir yanımın çocukken öğrendiği bir yol, uyguladığı bir yol gibi bakabilirim buna. O içimdeki o yanım bana yardımcı olmak istiyor ama bulduğu yol bana şu an iyi gelmiyor. Tamam. O zaman ne yapacağım? Ben o yanımı tamamen bastırmak, o yanımla da kavga etmek yerine başka yollar bulabilirim. Belki değil mi? O yanım diyor ki ben senin beceriksizlik yapmanı hata yapmanı istemiyorum. Çünkü zarar görebilirsin. Ben seni zarar görmeni istemiyorum. Kendimim yani. O zaman ne yapalım? Tamam. Bu artık bana işe yaramıyor. Ben zarar görmeyeceksem daha az canımın yanacağı başka bir yol olabilir mi? Benim daha dikkatli olabileceğim, daha şefkatli bir ses. Öncelikle o sesi duymak, anlamaya çalışmak, bastırmak yerine. Çünkü o ses daha böyle o yanım daha direksiyona geçtiğinde daha çok bastıracaktır. Ben ona ...kavga edip e, ittirmeye çalıştıkça o bir fırsat bulduğunda bana daha çok zorbalık yapacaktır. O yüzden yapmam gereken şey bir duymak ama inanmak zorunda değilim. Aptal olduğumu, aptal olduğumu söylüyorsa söz ses bana. Duymak, dinlemek ve böyle bir içgörüyle aslında daha farklı bir yol olduğunu bilmek. Evet geçmişte bunu öğrenmiştim ama şu an farklı bir yolu var. Daha şefkatli bir sesle yapabilirim bunu. Ve bu sesi de nereden öğreneceğim derseniz etrafınıza bakabilirsiniz. çevrenizde var mı böyle şefkatli sesi olan, yumuşacık size iyi gelen, güzel şeyler söyleyendim? Belki çocukluğunuzda bir işte bir komşu teyze vardır ya da şu anda sevdiğiniz birisi vardır. Onun böyle söylediği şeyler. Canım, gülüm, balım diyerek böyle olsun, toparlarız, olsun hallederiz diyen, korumacı, şefkatli, anlayışlı. O o sesi aklımıza getirmek belki bir gün. Bir hata yaptığımda acımasız sesi duyduğumda Ha, o teyze bana bugün ne söylerdi? Ben de bugün kendime onu söyleyebilir miyim acaba? demek. Çok dediğim gibi uzun bir konu. Daha uzun konuşmak isterim ama şimdilik bu kadar umarım işinize yarar ve cevap olmuştur. Uzun zamandır aidiyetsizlik hissediyorum. Çevrem, ailem bana yabancı geliyor. Sevgiyi ne karşı taraftan alabiliyorum ne de yansıtabiliyorum. Yakınlarım dahil herkese yabancılaştım. Bu saatten sonra gerçekten sevgiyi hissedebilecek miyim? Yoksa benim için tren çoktan kaçtı mı? Teşekkür ederim. Ne kadar güzel. Şu an gerçekten unutmuşum soruların hepsini. Bunların hepsini duyduğumda ilk defa duyuyorum gibi hissediyorum. Çok çok güzel, ne güzel açıklamışsınız. Çok hoşuma gitti. Şunu söylemek istiyorum. Sinir sistemimiz kaç savaş don tepkilerin yani hayatta kalma moduna girdiğimiz zaman biz özellikle don tepkisi verdiğimizde sinir sistemimiz kendini kapatıyor ve kendini kapattığında aslında bakarsanız ee, bir uyuşukluk gibi bir şey oluyor hissizleşme olabiliyor ben bu soruyu şu anda duyduğumda böyle hissettim bu sanki birazcık böyle bir yerden geliyor olabilir buna bir bakabilir misiniz belki e, yakın zamanda yaşadığınız bir e, durumsa bu yakın zamanda böyle hani bir süre bir belli şeyler yaşadıktan sonra günün sonunda kendinizi böyle hissediyor kimseye karşı bir şey hissedemiyor ait hissedemiyor kopuk çok önemli bir kelime bence kopuk hissediyorsanız bu bana böyle ufak ufak sinir sisteminin donma tepkisinde olmuş olabileceğine dair benim kulağıma mesajlar veren bir hissiyat oluşturuyor bende. Dolayısıyla e, sinir sistemimiz bağ kurmayı da kapatır donma moduna girdiğinde. Tamamen kapanır. Bağ kurmak yoktur. Ben e, hayatta kalma modundan çıkacağım ki bağ kurma moduna Geçeceğim ki ancak o zaman e, parasempatik sinir sistemim e, aktive olacak ve ancak o zaman bağ kurabileceğim. Hayata dönebileceğim yüzümü öteki türlü donma modunda içime dönüyorum, kurumaya geçiyorum. Duygularımı da hissedemiyorum, kendimden de kopuk hissediyorum çevremdeki insanlardan da benliğimden de duygularımdan da kopuk hissediyorum. Dolayısıyla ne olabilir? Benim bu konuda yani bu soruyu soran kişi için söylüyorum. Trenin kaçmış olduğunu düşünmüyorum. Sadece o sinir sisteminizi yeniden bağ kurma moduna geçirecek şeyler yapmak, duygu e, regülasyonu yapmak, değil mi? somatik egzersizler yapmak, bedeninizle temas içerisinde olmak, bu tarz çalışmalar, tramvayla çalışmak zaten çok önemli. Bunlar olduğunda sinir sistemimiz tekrar regüle olup bağ kurma moduna geçtiğinde aslında bu duyguları da hissetmeye başladığınızı görebilirsiniz muhtemelen. Çünkü şöyle olmuş olacak, sinir sisteminiz şunu anlayacak, sevgiyi hissetmek, güvenli duygularımı hissetmek, güvenli duygularımı hissedebilirim. Merhabalar Merve Hanım size tüm iyi dileklerimi ileterek başlayayım. YouTube videonuzda değerlendirmek isterseniz sorumu paylaşıyorum. Sevdiklerimin küçük hastalıklar geçirdiği dönemlerde öfkeleniyorum istemsiz şekilde. Ya onlara özensizlikleri için kızıyor ya da rahatsızlıklarını hafife alıyorum. Bunun hatalı bir davranış olduğunu farkındayım ama nasıl çözebilirim bilmiyorum. Teşekkür ederim, saygılarımla. Bu ilk okuduğumda da şöyle hissettirmişti bana bu soru. Acaba sevdiklerinize çok fazla iyileştirebilirim gibi bakıyor olabilir misiniz? Yani onların bir kurtarıcısı gibi yaklaşıyor olabilir misiniz? Farkında olmadan belki onları küçük bir çocuk gibi, onlar yetişkin bile olsa, küçük bir çocuk gibi görüyor olabilir misiniz? Bu farklı türevlerde, farklı şekillerde çok yaşanan bir durumdur çünkü sevdiğim birisi rahatsızlanıyor. Hasta oluyor ve ben ona öfkeleniyorum. Neden öfkeleniyorum ki? Değil mi? Çünkü ben onu seviyorsam üzülüyor olmam gerekiyor. Aslında altında üzüntü de var. Öfke genelde ikinci bir duygudur. Altında çoğunlukla üzüntü, yaz, keder gibi duygular vardır. Dolayısıyla üzülüyorum ama o kadar üzülüyorum ki, onun yaralanmasına o kadar tahammülüm yok ki, onun e, üzülmesine, hasta olmasına, değil mi? O kadar tahammülüm yok ki ve ben hele bir de kendimi bundan sorumlu görüyorsam onu iyi tutmak, onun zarar görmesine engel olmak gibi bir sorumluluk görüyorsam kendimde daha da öfkelenirim. Neden çünkü aslında onun hastalığı sanki benim yapamadığım bir şey gibi de bana gelebilir, yerine getirmediğim bir görev gibi. Ben seni korumaya çalışıyordum ya da en azından kendime böyle bir sorumluluk yüklüyorum ve bir şekilde. Sen e, hastalanıyorsun olmuyor. Dolayısıyla bu beni öfkelendirir. Böyle olmamalı. Sen iyi olmalısın, değil mi? Buna tahammülüm yok. Senin yaralanmanı düşmene, değil mi? Böyle bir yerden geliyor olabilir. Şu da olabilir mesela. Aynı tutumu e, gerçekleştirdiğimizde şu, şu zamanlarda da yine öfkeleniriz. Biri bana gelir, benden yardım ister sevdiğim birisi ve ben ona öfkelenirim. Bana neden soruyorsun? Bu kadar basit bir şeyi benden istemedi mi? Onun zayıf olduğunu gördüğüm durumlarda da tırnak içinde söylüyorum zayıf olduğu durumları. Çünkü dediğim gibi tahammülüm yoktur onun zayıf olmasına ve güçlü ol, iyileş, iyi ol derim. Benden yardım istediğinde de bu beni öfkelendirir. Çünkü belki tükenmişimdir. Ona o kadar yardım etmek zorunda hissediyorumdur. Bundan dolayı o kadar sorumluluk alıyorumdur ki ben kendi kendime sorumlu tutuyorumdur kendimi. Dolayısıyla o bana bir soru sorduğunda ben buna cevap vermek zorundayım, ona yardım etmek zorundayım, hem de durum değişene kadar onu bir durumdan alıp öteki duruma getirmek zorundayım gibi hissettiğim için 1, 2, 3 derken bu artık bana çok büyük büyük haline gelir. Ve bu bu hale geldiği için de, tahammülüm kalmadığı için de öfkelenir. Öfke olarak ortaya çıkar. Belki bunu niye yaptığınızı da bilmiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla oradaki öfke çok hızlı geçiş yapıyor olabilir. Sonrasında da kendinizi suçlu hissediyorsunuzdur. Burada duygusal olarak sağlıklı sınır koyamamak var. Bu, bu durum eğer bu durum içerisindeyseniz yaşadığınız şey buysa, bu size yakın geliyorsa burada duygusal anlamda duygusal sınırlarınızın çok sağlıklı olmadığını gösterir bu. Çünkü kimsenin ne duygusundan, ne iyi olma halinden sorumlu değiliz. Bunu isteyebiliriz, bunun için çabalayabiliriz. Bununla beraber bundan sorumlu hissederek bunu yapmakla sadece orada var olmak ve bunu değiştirmeye çalışmamak arasında fark var. Bazen de şöyle olur ya bir arkadaşınız kötü bir ilişki içerisindedir. Mesela kötü ilişki içerisinde o ilişkide o kişiyle kalmaya devam ettikçe siz onu öfkelenirsiniz. Değil mi? Sonra ne olur? Bu arkadaşınızla belki aranızı bozabilir. Çünkü siz çok müdahale oluyor olursunuz. Arkadaşınız da bunu istemez, uzaklaşır. Sonra siz dersiniz ki, şuna bak ya, yani ne kadar kötü bir ilişkisi var ve ben onun için buradayım. Ben bugüne kadar da ona çok yardım ettim ve bir de bana küstü gitti. İşte burada sınırlar sağlıklı olmadığı için durum istediğimizden çok kötü bir yere gelebiliyor. Ben arkadaşımın iyi olmasını, iyi bir ilişki içerisinde olmasını isteyebilirim, arzulayabilirim ama durmam gereken yer onun ilişkisinin başladığı yerdir. Arkadaşım bana derdini anlattığında onu dinleyebilirim ama şunu yap çünkü senin için iyi olanın bu olduğunu biliyorum demek e, sınır aşımı oluyor birazcık. Orada sağlıksız bir e, sınıra girmiş oluyor. Her ne kadar benim niyetim çok iyi olsa da ne oluyor günün sonunda? Ben tükeniyorum, ben öfkeleniyorum, arkadaşım üzülüyor, arkadaşım öfkeleniyor, e, bizim aramız bozulmuş oluyor. İşte bu yüzden aslında sağlıklı sınırlara sahip olmak çok önemli. Bilmem belki böyle bir şey olabilir. Kulağıma öyle geldi. Suçluluk hissinden nasıl kurtuluruz? Kendi kendimi yemekten, kendi kendimi suçlamaktan o kadar yoruldum ki. Bence bu suçluluk hissi olmayabilir. Bence bu utanç olabilir. Birçok insan utanç ve suçluluğu birbirine karıştırıyor. Utançla suçluluk arasında çok temel bir fark var. Suçlulukta ben bir hata yaptım demiş oluyorum. Utançta ben hatayım. Ben hatanın ta kendisiyim. Bende bir sorun var. Ben sorunun ta kendisiyim demiş oluyorum. Ve utanç Tek başına bir duygu değil, benim aslında kendime dair bir negatif inancımda. Nedir o? Ben kötüyüm. Utanç bana şunu söylüyor. Diyor ki, kötüsün, yanlışsın, e, utanç vericisin. O yüzden insanlarla ilişki kurma, bağ kurma, e, kendi içine kapan, olduğun gibi var olma demiş oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bir durum yaşadığımda... Sıklıkla e, bu utanç duygusu içerisinde ez, ezilebiliyorum. Utanç böyle çok insanın içini ezen bir duygudur. Çünkü neden eziyor biliyor musunuz? Çünkü çaresizlik de var içerisinde. Utanç öyle bir duygu ve aynı zamanda bir inanış. Şöyle söylüyor çünkü yanlışsın ve buna dair yapabileceğin hiçbir şey yok elinde. Bunu düzeltemezsin de hiçbir işe de yaramazsın. Yapabileceğin tek şey e, insanlarla bağ kurmayı kesmek. Utancının söylediği şey bu. Çünkü suçluluk olsaydı o kadar kronik olmuyor. Kronik utanç böyle bir yer yani buna dair yapabileceğin hiçbir şey yok. Çaresizsin. Yapacak hiçbir şeyin yok. Uğraşma diyor. Suçluluksa ben bir hata yaptıysam hatadan dolayı da suçluysam giderim hatamı telafi ederim. Özrümü dilerim. Telafimi yaptıktan sonra da rahatlarım. Bunun bir çaresi var. Ben bir hata yaptıysam düzeltebilirim. Arada böyle bir fark var. Dolayısıyla bu utanç duygusundan çıkamıyorsanız yani utanç duygusu olabilir mi? Buna bir bakabilir misiniz? Yani o suçluluğu her hissettiğinizde kendinize dair böyle altında negatif inançlar var mı? Şöylesin böylesin olacak şekilde. Eğer öyleyse bakıp değerlendiriyor olmak lazım. Çünkü zaten yapabilecek bir şeyin varsa eğer böyle değilse kronik bir utanç değilse bu yaşadığınız suçluluksa tamam hata mı yaptım? Giderim hatamı telafi ederim. Ve bu bunun gerçekten panzehridir hatamı telafi ederim ve rahatlarım. Buna bakmak önemli. Evet burada şimdilik duruyor olalım. Çok çok güzel sorulardı. Ben çok keyif aldım bu soruları cevaplamaktan. Daha fazla soru var ama o soruları başka zaman başka bir videoda yanıtlayacağım. O yüzden bu hoşunuza gittiyse mutlaka diğer videoyu da izleyin, takipte kalın derim. Çok güzel sorulardı dediğim gibi. Umarım size de bir, bir bakış açısı, bir perspektif kazandırmıştır. İçinizde bir yere dokunmuştur. Benim en çok sevdiğim şey yorumlarda birçok insanın birbiriyle etkileşim içine e, girip birbirleri tecrübeleri hissettikleriyle ilgili bir şeyleri paylaşıyor olmaları. O yüzden bunu dinlerken sana hissettirdikleriyle ilgili paylaşımını bulmak istersen çok mutlu olurum ve e, dahası için beni takip etmek istersen de sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Saçınızın rengi çok güzel. Tam adın <laughs> nedir acaba boyanın? Severek, uygulayarak takip ediyorum sizi. Bunu bilerek koydum. <laughs> Çünkü bu çok geliyor. Bunu ee, saçım saçımın kendi rengi bu arada ve konudan çok alakasız olduğu için bir kere söyleyeyim mi artık umarım kimse sormaz diye umarak koydum.